Merhaba, ben Serdar Köseoğlu. Batı Anadolu Çimento İlkokulu'nda 3. sınıfta okumaktayım. Sınıf arkadaşım Elif Sevde Özeren ile Teknofest'in Engelsiz Yaşam Teknolojileri yarışmasına katılmaya karar verdik. Görme engelli arkadaşlarımızın yaşadıkları sıkıntıları empati yaparak anlamaya çalıştık ve onlara yardım etmek adına bir sensörlü bileklik yapmaya karar verdik. Bu kararımız üzerine 2022 yılında takımımızı kurduk ve Teknofest'e katıldık. Takımımızın adı Ben de Varım. Projemizin adı da Ben de Yollardayım.
Merhaba, ben Elif Sevde Özeren. Görme engelli bireylerin hayatlarında birçok zorluk vardır. Bu zorluklardan biri de yürürken karşılaştıkları zorluklardır. Bu sıkıntıyı en aza indirebilmek için sensörlü bileklik ya da buna uyarlanmış kol saatleri yapmaya karar verdik. Bu kol saatleri sensörle çalışacak. Görme engelli bireyin karşısına engel çıktığı zaman titreşecek veya uyarıda bulunacak. Böylece engelli birey düşmeden, çarpmadan, takılmadan yoluna devam edebilecek. Evinden rahatlıkla çıkacak. İşine, okuluna, gitmek istediği yere rahatlıkla gidebilecek.